Düşeceğim mi çıkacağım mı? Hamile karılar gibi ıkınıyor.
Sikeceğim böyle işi amına koduğumun balinaları. Dün daha düşmez diyen pezevenkler nerede?
Teker patladı. Artık istediğiniz kadar yama yapın.
Ben de AKP'ye verdim o. Son kaçış fırsatları.
Abi 80 saattir soluksuz sevişiyoruz, boynumuzu çeviremiyoruz, yoksa kaçacağız da. Ne hayaller vardı. Tommy'den don alacaktık, pazardan yıldız don bile alamayacağız.
Kaldırıp kaldırıp saplıyor.
Dönmezsen amına koyayım.
En az %50 düşecek ve verdiğini geri alacak.
Keri değil geri.
Burada sizin suçunuz yok. Long short açanları sikmek lazım.
Batsınlar. Hay amına koyayım, bu BTC'nin hareketleri baş döndürüyor.
Benim adım bitirim, söker söker dikerim.
Döndü döndü dönmedi Zortingen, bilginiz olsun.
500 dolar yükseldi ya, şimdi 70K geliyor dersiniz siz.
Ne 70? İyi amına koyayım, 90 geliyor.
Dijital dolandırıcı. Bunlar yakında tüm dünyada yasaklanır inşallah.
Dünkü 69'a söven mallar bugün 69 olsun boğa geldi diye roket atmazlarsa hiçbir şey bilmiyorum.
Mal mısın?
Götü yiyorsa daha aşağıda inip alım fırsatı versin. Hadi bakalım. Ve R miyiz?
Niye veremesin? 15'e de düştü.
Halving değil bu, resmen halvet. Kaldırdı geliyorlar, kaçın. Uçanı, kaçanı, hoplayanı, zıplayanı içine çeket. Bu Bermuda şeytan üçgeni, şeytan bile saf bir melek kaldı bunların yanında.
54K ilk durak, maalesef sonrası 46K ve 41K. Kaynak götü.
Burası bara dağıtamaz beleşten, 10 verir, 50 alır.
Bu savaş Bitcoin'i düşürmek için de becerdiler, yaptılar. Sonunda savaş falan hikaye.
Siktir git dangalak.
Bitcoin kimin umrunda?
Ne dedi ne dedi?
Kaçın.
Ucuz falan deyip sakın dalmayın. Totalde hepsinin değeri sıfır. Bir an önce kim kime girecekse girse de bu iş bitse de sonra şu coinler yükselse de bu lanet sistemden çıksam.
7/24 açık olan piyasa mı olur? Kerhanenin bile saati vardır. Beter ol amına koduğumun olmayan varlığı. Her an çok pis düşebilir. Tetikte bekleyin derim. Savaş blöf değilmiş.
Nihat Hatipoğlu fon müziği verin.
Gökten yemeğe alışkın Demir ailesi burada. Amcık gibi şu an borsa girilmez.
Tayyarın ipi Ortodoksların elinde. Nah saldırırsınız Yunan'a.
Tarağı yediniz oğlum.
Buradaki kişilerin 3 kuruşuna göz diken haramiler, sizin ben amınıza koyayım.
Ne alırsanız alın, fena zikecekler.
Altın gümüş kadar olamadın orospu çocuğu BTC.
Sike sike düşeceğim. Selamun aleyküm. Adım Sinan, iş adamıyım.
Aleykümselam. Hazır mıyız gençler?
Bugün de hard sex var.
Lan mallar söyledik size. Yine ayağınızın altından çeker gibi çektiler değil mi sizi?
Kesin vuracak.
7 saatte altların düşüşü %20'ye yaklaştı. Amına koyayım. Hayırlı işler. Vaziyet alın, bura karışacak.
Fazla çelik donu olan lütfen bana yollasın.
Lan çakacaklar.
Nah çakacaklar, inanmayın.